Aşağıdaki çocuklardan hangisi cümlesinde eş sesli bir sözcük kullanmıştır? Buraya baktığımızda yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli sözcükler denir. Eş sesli sözcüğün tanımı bize verilmiş. Eş sesli sözcük arıyoruz aşağıdaki seçeneklerde de. Bahçedeki kazlar çok ses yapıyorlardı. B seçeneği dersimiz bugün erken bitti. C seçeneğinde hayvanat bahçesinde çeşit çeşit hayvan gördük. D seçeneğimizde ise aranıza kara kedi mi girdi? Seçeneklere baktığımızda A seçeneğindeki kaz sözcüğü eş sesli bir kelimedir. Birisi hayvan olan kazdan bahsedebilir. Bir de kazmak eylemi olan toprağı kazmak gibi kelime olarak iki anlamda kullanılabilir. O halde eş sesli kelimenin olduğu seçenek A seçeneğidir çocuklar.